iki bin yirmi beş All Star'da erkeklerin ilk eleme haftası oldukça hızlı başladı. Kırmızı takım ilk dokunulmazlık mücadelesini kazanarak moral bulurken, mavi takımdan Sedat haftanın ilk eleme adayı olarak belirlendi. İkinci dokunulmazlıktan önce bu kez kadın yarışmacılar arasında bir eleme yaşanacak. Meryem ve Sevgi'nin kaybedeni, Yağmur'la birlikte düello final mücadelesi verecek. Görünen o ki, Yağmur için bu hafta adaya veda etme ihtimali oldukça yüksek. İkinci dokunulmazlık oyunu, zorlu kara parkurda oynanacak. Fragmanda yer alan görüntülerde, yarışmacıların halka atarak basket sepetlerinin içindeki küpleri hedeflediği görülüyor. Bu da oyunun yine hem beceri hem isabet gerektiren bir parkur olduğunu gösteriyor. Son takım düzenlemelerinden sonra kırmızı takımın erkek kadrosu önemli ölçüde güçlendi. Mavi takıma karşı erkek turlarında bariz bir üstünlük kurmaya başladılar ve bu durumun sürmesi bekleniyor. Kadın yarışmacılarda ise mavi takım uzun süredir daha etkiliydi. Ancak kırmızı takım son günlerde toparlandı ve kadınlar tarafındaki dengeyi de değiştirmeye başladı. Bu tabloya bakarsak, ikinci dokunulmazlık oyununun galibi yine kırmızı takım olabilir. Eğer bu gerçekleşirse, Batuhan ve Volkan gibi güçlü isimlerin potaya girmesi sürpriz olmayacaktır. Siz bu hafta kimin öne çıkacağını düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorum kısmında bekliyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma destek olmak isterseniz abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.